Şimdi bakın, enteresan bir şey. İslam barış dinidir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz asla taarruz savaşı yapmamıştır. Bütün savaşları hep müdafaa savaşıdır vesaire diyoruz. Bu, bu dönemlerde bu tür şeyleri çok sık kullanıyoruz. Ama e, vakayı bir kere daha incelemekte fayda var. Yani bugün burada konuştuğumuz şeyler dünyanın bugün içinde bulunduğu siyasi konjonktüre, dengelere vesaireye çok oturmayabilir. Ama bizim vazifemiz burada hakikati en azından zihinlere aktarmaktır, ulaştırmaktır.
Söyleme.
Bunun pratiği olur mu, olmaz mı? Şu andaki aktüel durum nedir, ne kadar örtüşür? İşin bu yanını siyasiler düşünecek. Bizim vazifemiz bunu anlatmak.
Hakikati aktarmak. Evet hocam.
Evet. Hazreti Ömer radıyallahu anh döneminde biliyorsunuz İran fethedildi.
Evet hocam.
Irak fethedildi, Mısır'ın bir bölümü fethedildi, Suriye, Filistin coğrafyası fethedildi. İran fethinden önce İslam ordusunun temsilcisi karşı tarafa gidiyor. Diyor ki size üç şey sunmaya geldik.
Evet hocam.
Bir, ya Müslüman olun, bizimle kardeş olun.
Evet.
İki, Müslüman olmayı kabul etmezseniz bize cizye verin, vergi vermeyi kabul edin. Üç, evet, üç, sizinle savaşacağız.
Siyaseten bağlanın yani. Evet.
Karşı taraf diyor ki yani bizim sizinle bir problemimiz yok ki yani siz Bizans'la çatışıyorsunuz, savaşıyorsunuz.
Derdiniz ne yani sizin?
Yani durup dururken niye geldiniz, bu üç şart neyin nesi?
Evet.
Cevap şu: biz sizin idareniz altında bulunan insanların kula kulluk etme zilletinden kurtarılıp Allah'a kulluk etme imkanına kavuşturulması için buradayız.
İzzetine. Evet.
Adam gülüyor, bir kahkaha atıyor. Yani savaşınızın gelmenizin sebebi bu mu diyor. Benim yönetimim altında bulunan insanlara, benim halkıma bana kulluk etmekten kurtulup, bu zilletten kurtulup sizin tanrınıza kulluk etme imkanını sunmak için bizimle savaşacaksınız, öyle mi?
Benim halkım sizin neyiniz oluyor gibi bir şey yani.
Yani öyle ya kardeşim, sen deli misin derler insana, değil mi?
<laughs> Ne işiniz, neyiniz oluyor? Ananın baban mı yani? <laughs> Evet hocam.
Sen deli misin ya? Bu nasıl bir gerekçedir?
Evet.
Ama hakikat bu. Çünkü ilahi kelimetullah dediğimiz şey bu işte. Osmanlı'nın yaptığı da bu, başka bir şey değil.
Yani ümmeti davete biz gitmek zorundayız.
Viyana kapılarına niye gitmiş Osmanlı? Fetih nedir? Fetih budur. İnsanların Cenab-ı Hakk'a kullukla aralarındaki engellerin kaldırılması, kulluk kapılarının imkanlarının açılmasıdır fetih.
Kamuoyuna hakim olan e, yanlış algının kırılması, insanları özgür bırakılması.
Evet, özgür bırakacaksınız ve imanın imkanını sunacaksınız ona.
Evet.
Budur.
Yani dünya değil mi hocam ikiye bölü, ayırıyoruz insanları. Ümmeti icabet, ümmeti davet, ümmeti icabet.
Davet, ümmeti. Evet.
Yani ümmeti davete ulaşmamışsak ulaşmak zorundayız ki belki işlerinin icabet eden çıkar.
Evet. Tabii.
Yani evet.
Elbette. Şimdi bunu söylerken hemen bir parantez açalım ve günümüzdeki bu IŞİD problemi, cihat vesaire, buna da bir değinelim. Tam sırasıdır yani.
Önemli. Evet hocam.
Bizim kastettiğimiz şey Ne topraktır, ne kasamızı kesemizi doldurmaktır, ne katliamdır, ne silahtır.
Ne silahtır.
Biz sadece insanlara Allah'a kulluk etme imkanı sunar, orada bırakırız. İslam'ı bir hakkın tebliğ etmediğimiz, davet etmediğimiz herhangi bir insanı, komşumuzu, arkadaşımızı, akrabamızı öldürmeyiz. Bu cinayettir.
Evet.
Önce tebliğ edeceksiniz, anlatacaksınız. İnanıp inanmamak ona kalmış. Kaldı ki siz fetih yapmak için gerekli şartları, ortamı, imkanı hazırlayacaksınız. Bir medeniyet kuracaksınız. İnsanlığa bunu göstereceksiniz.
Evet.
Ya Rabbi bizi inanmayanlara fitne yapma diyor Kur'an-ı Kerim müminlerin ağzından. Şimdi bugün gördüğümüz şey inkarcılara fitne olmaktan başka bir şey değil. Eğer İslam buysa biz istemiyoruz diyorlar, değil mi? Böyle bir İslam bize lazım değil.
Ee, ki nerede hocam? Bu nerede? Seyyahların kaleme aldıkları, yani Avrupalı seyyahların Osmanlı ve İslam dünyasını gezerken kaleme aldıkları yazılar nerede?
Evet. Elbet, elbet.
Yani bir özenti var. Yani bir bir mutmainlik var toplumda.
Her konuda, her konuda.
Yani yani o nerede, bu nerede?
Evet, evet, evet.
Yani tam bir tam da burada o seyyahların ifadeleriyle günümüzdeki günümüz seyyahlar gelse ne yazarlar acaba yani veya seyretseler ne yazarlar? Evet hocam.
Ya, evet. Dolayısıyla bugünkü arıza tam bir arızadır. Arka planını deşelediğinizde oradan farklı kötü kokular da geliyor. İslam'da ise asıl olan bir medeniyet kuracaksınız, bir örnek bir toplum oluşturacaksınız. O örnek toplum insanlığa bir numune-i imtisal olacak. İnsanlık oraya bakacak, ideal olanı görecek ve siz bunu tebliğ edeceksiniz, anlatacaksınız, aktaracaksınız. Ondan sonra eğer diretirse zulümde, inkarda, masiyette, insana zarar vermede, canlıya, tabiata zarar vermede, uzayı kirletmede devam ederse bu masiyetlere, işte o zaman ancak savaş ilan edebilirsiniz.
Zaten hocam bizim Osmanlı dönemindeki savaşlar hep mele dediğimiz yani önde insanlarla olmuş.
Evet.
Halk böyle e, tamamen e, barışçıl bir şekilde yani bir özentiyle adaleti istiyoruz.
Evet, evet. Tabii, tabii, tabii.
Efendim adalet arzusu içinde olmuşlar yani. Osmanlı toplumlarına özenmişler. Fatih dönemine baktığımız zaman da aynı hocam.
Tabii.
Yani bir iskan faaliyetiyle Fatih alıyor, yerleştiriyor.
Evet.
Sahabe dönemindeki olduğu gibi bir örnek bir toplum var. O topluma çağırıyorsunuz siz.
Yani işte oradaki şeylerin Ortodoks Katolik çatışmasında o zaman tabii Konstantiniye, İstanbul değil evet.
Evet hocam.
henüz. Orada yaşayan Ortodoks Hristiyanlar diyorlar ki biz burada Katolik serpuşu görmektense Osmanlı sarığı görmeyi tercih ederiz. Çünkü birbirine zulmediyor, birbirine eziyor, sömürüyor, istismar ediyor.
Osmanlı'nın hakimiyetine girdiğinde insan muamelesi görecek. Nitekim böyle de olmuş.
Hocam işi modernizme bağlayacak olursak şöyle diyebilir miyiz? Yani bireyi mutlak bir özne olarak gören, bireyin yani dünyayı dizayn edeceğine inanan bir sistem var. Son yüz elli seneden beri hakim. Ortadaki manzara meydanda yani.
Evet, evet, evet.
Ve geçmişte bireyin mümin olduğunu, dünyaya dair de bir şeyler olduğunu ama asıl maveradan getirdiği vahye imanla mutmain bir hayat yaşayacağını ortaya koyan bir medeniyet var. O da meydanda. Mukayese ettiğimiz zaman yani yeniden insanlığın o medeniyete, yani modernizmin etkilerini fark edip o medeniyete dönmeye ihtiyacı olduğunu net bir şekilde görmüş oluyoruz yani.
Evet. Eyvallah. Eyvallah.
Ve insan hakları gibi kavramları da aslında bize başka türlü, yani paketi iyi incelememiz gerekiyor. Yani bir şekilde neyi kabul edersek o incelememiz gerektiğini daha iyi anlamış oluyoruz.
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
Evet hocam.